Anne, babamlar da okuyordu ya.
Uyan be hey mümin uyan,
Telefon dışında kaldı.
Hab-ı gafletten ömrün gelip geçti, haberin var mı? Bir bilet aldın mı sirri firkatten? Kervan başın göçtü, haberin var mı? Bu dünyada ne kadar yaşarsan yaşa, ebedi kalınmaz. Bu dünyanın sonunda ölüm vardır, murat alınmaz. Kafile kalkınca geri dönülmez. Uyan bey mümin uyan hab-ı gafletten. Öldüğün zaman bir kazan su, bir kalıp da sabun, onu bile tam kullanamazsın. Uyan be hey mümin uyan hab-ı gafletten. Ya ilahi cennet evine girenlerden eyle bizi, cennetinde cemalullah'ıdır.
görenlerden eyle bizi. Bu dünyanın cefası çok, kimisi aç gezer, kimisi tok. Mizan terazisinde sevabı çok gelenlerden eyle bizi Ya Rabbel Alemin. Ala Resulina Muhammedin salavat.
Ağzınıza sağlık hocam. Yaşar Atar hocamız mıydı?
Bilal.
Bilal Atar. Yaşar Atar hocamız neyiniz oluyor?
Akrabamız olur.
İstanbul İskenderpaşa Camii İmam Hatibi değil mi?
Evet, babamın amcasının oğlu.
Oo.
Ahmet Atar Topkapı Sarayı'ndaki tarihi cami imamıdır da.
Bu Atar soy isimleri İstanbul'un en meşhur camilerinde imam. Çok güzel sesliler aynı zamanda.
Onlar daha iyiydi.
Evet, yanık sesli. Hangi yılda görev almıştınız hocam?
Ee, iki bin on dört yılında burada görev aldım.
İlk cami olarak değil mi?
Evet, ilk, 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 ilk kadro olarak buraya geldim.
Buradaki, buradaki. İlk kadro olarak.
iki bin on bir yılında Sayın Başkan Hüseyin Tavlu'nun mahallesinin imamıydım. Zekai Tokaç'la beraber.
Öyle mi? Evet, bir rahatsızlığınız sebebiyle de erken emekliliğe ayrılmak zorunda kaldınız.
Evet, aynen öyle oldu. Rabbimize bin şükür.
Yüreğinize sağlık hocam.
Sağ olasın.
Aslen Ünyeli miyiz?
Ben Çaybaşı'ndanım.
Çaybaşı, Ünyeli sayılırsınız. Çaybaşı da Ünye hepsi birbirine yakın zaten.
Ünyeli. <laughs> Evet, ama nerede diyebilirim ki on iki yaşımdan beri Ünyeliyim.
Değil mi? Teşekkür ettim.
Sağ olasın Şükrü Hocam, sizleri de yıllarca tanıyoruz. Hafızlığınızı da takdir ediyoruz.
Bizler de sizleri tanıyoruz. Allah razı olsun hocam.
Çok teşekkür ederim.